Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla Başaklara özel jest videosuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili Başaklar, haftalık bir burç yorumunuzu yükledik. Daha önceden söylemiştim. Ee, sadece oğlaklara jest yapıyordum ama artık e, bu videoda, yani bu videolarda bütün burçlara jest yapacağım. E, çünkü çok tepki aldım. Dediler ki neden sadece e, oğlaklara jest yapıyorsan? Oğlaklar çok izlendiği için arkadaşlar. O yüzden jest yaptım. Ve ne diyorum? Hafta boyunca dikkat edeyim. Hangi video çok izlenirse o hafta o videoya jest yapayım sevgili Başaklar. Şimdi haftalık burç yorumunuzu yükledim. Şimdi yedi günlük bir tarotunuza gelelim. Öncesinde kameramı biraz indireyim. Heh. Birinci günden başlayalım sevgili Başaklar. Hayatında bencilce tutumları olan, nefretçi ve düşmanlık sergileyen, sana birçok hayal kırıklığı yaşatan o kişi yüzünden biraz sağlık problemlerin bozulmuş ve sen bu dönemde var ya bu sağlık problemlerine odaklanmışsan. Aslında çok böyle kısıtlamalara gelen bir tip değilsen, biraz özgürlüğüne düşkünsen, yani böyle var ya e, kendini böyle tabiata salmak, o nefesi çekmek, ruhunu tazelemek sana iyi gelecek. Hayal kırıklığı yaşadığın kişiye karşı çok sessiz kalmışsan ama artık bu sessizliği bozman lazım. Bu şekilde devam edersen çokça pişman olursan, yani ne kadar sabır gösterirsen o kadar da sabretmeye mahkum kalırsan ve birinci günde sabrını bitirirsen, artık sabır denen bir şey kalmadı deyip yoluna devam edirsen sevgili Başak. Gelelim ikinci günün enerjisine. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz benim de jest videolarını sürekli yüklemem anlamına gelecektir sevgili Başaklar. Özellikle yer değişikliği ile ilgili taşınma, hayal ettiğin yerde olma, başka bir işe geçme, bir mevzuyu sonuca ulaştırıp arkanı dönüp gitme gibilerinden bir yer değişikliğin var. Belki bir seçim yapmak zorunda kalabilirsen, özellikle bugüne kadar ertelediğin şeyleri, yani seni karmaşaya koyan, seni öfkelendiren, seni sıkıntıya düşüren bazı faktörler vardı. Bu dönemde bunlar sana çok kararsızlık verdi. Ve sen dedin ki ben artık kararsız olmak istemiyorum, ben artık hayatımı yönüne koymak istiyorum ve bir vazgeçişin var.
Vazgeçişin var ve bu vazgeçişten sonra anlayacaksan ki mutluluk sana doğru gelir. Demek ki senin vazgeçmen gereki sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. İkinci günün enerjisi de buydu sende. Gelelim üçüncü günün enerjisine. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demen yeterli olacaktır. Şimdi öncelikle enerjini dengeli ve verimli bir dönem için saklıysan, evet normal enerjiyle her işini yapabilirsen, ev işini, dışarıdaki işini, ondan sonra ne bileyim yani şu anki enerjinle her şeyini halledebilirsen ama daha köklü, daha güçlü enerjini ileriki dönemlere bırakırsan, bazı konularda böyle var ya olgun düşünmek, bazı şeyleri değiştirmek, özellikle baskın karakterliler, karakterlilere karşı bir gizem halindesen, değilsen ki bunlar düne kadar bana sağ gösterdi, sol vurdu. Ben niye bunu yapmayayım dediğin bir dönemde sen sanki böyle var ya geçmişte yaşadığın aşk, geçmişte yaşadığın iş, geçmişte yaşadığın eğitim, bu her neyse seni yerle yeksan etmiş çünkü yarım kalmış. Şimdi yarım kalan şeylere aşkla, bakın aşkla sarılırsan ve bunları çözmeye çalışırsan, üçüncü günde kendi hayatının direksiyonunun başına geçmeye çalışırsan sevgili Başak. Gelelim dördüncü günün enerjisine. Bakalım dördüncü gün sana neler verir sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Şu kameramızı biraz daha geri götürelim. Daha net görünsün. Şimdi sevgili Başaklar, öncelikle geçmişten bugüne getirdiklerin ve hayatında kalıntılar, bunları bir türlü atamadın ama bir deneyim sahibi oldun. Dedin ki ben e, bazı olaylara karşı deneyimliyim, tecrübeliyim. Şimdi bu geçmişten getirdiklerimi bir şutlamam lazım. Yönünü belki kaybetmiş olabilirdin. Özellikle sana yapılan haksızlıktan dolayı. Sanki böyle var ya hiçmişsin gibi, kimsemişsin gibi, yedi kat yabancıymışsın gibi bir muamele gördün. Özellikle dördüncü günde değilsen ki benim çok istediğim bir şey var. Ben bunu öyle ya da böyle elde edeceğim. Evet düşmanlarım var ama ben bu düşmanlara ödün vermeyeceğim. Yani bunlara koz vermeyeceğim ellerine. Yani koz verirsem bana karşı kullanırlar değilsen ve bakırsan ki bazı gerçekler hani suda yansıması nasıl hakikatse senin de böyle var ya bazı şeylerde hakikati görmen. Yani bakırsan ki evet bir gerçek var.
Bir doğruluk var ve ben bunun üstüne gideceğim. Olmasını istediğin, özellikle bir mevzuyla ilgili aydınlanmak istediğin konuda olgunca bir bilgice aldığın kararlar sayesinde ruhsal olgunlaşma ve büyüme yaşıysan ve olmasını istediğin bir dileğin, bir muradın özellikle dördüncü günde yıldızının yüksek olmasıyla beraber bunu işinle alakalı bir girişimde bulunursan sevgili Başak. Şimdi gelelim beşinci günün enerjisine. Bakalım beşinci gün sana neler verir sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Makara gibi başarıların oluyor. Daha önceden çok kısır döngüyü yaşamışsan ve bir yolculuğa gidip geldikten sonra artık böyle makara gibi başarıların oluyor. Özellikle kontrolü ele alırsan kısmet konusunda, bolluk ve bereket konusunda, rızık konusunda, maddi kazanç konusunda kontrolü ele alırsan, kalbini kapattığın ve ama kapattığın kişiyi çok düşündüğün, sürekli onunla bir yüzleşmek istediğin ama bu durumdan zararlı çıkacak kişinin sen olduğunu, aynı anda tasalandığını, endişelendiğini ve sonunda şefkatli ve merhametli bir Başak Burcu olarak sanki var ya o çaresizliğini bitirirsen ve o çaresizliği bitirdikten sonra iyileşme moduna girirsen sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşım. Evet, beşinci günün enerjisi buydu sana. Gelelim altıncı güne. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Bu sayede benim de videoları aynı bu şekilde jest olarak hızlı bir şekilde yüklemem anlamına gelir. Şimdi sevgili Başaklar, bir söz, bir nişan, bir düğün. Bu hafta bununla ilgili bir haber. Sana haberi veren kişi de seni çok kıskanan, seni çekemeyen, içten içe sana hasetlik besleyen bir kişi. Bunun farkındasan. Sanki böyle var ya salıvermişsen, aman demişsen, umurumda değil demişsen. Ve onun haricinde anahtarlık bir mevzuyla ilgili güzel bir haberim var. Bu habere uzun zamandan beri sabretmişsen. Artık böyle sabır taşın çatlamış, dama dediğin bir dönemdesen. Yeter değilsen ya bu anahtarlık işe ben çok sabrettim, çok bekledim, çok umut ettim, çok hayal ettim, artık gelsin değilsen ya. Olumlu ya da olumsuz bana bir haber gelsin dediğin dönemde o haber sana gelir. Ailecek herkesin bir anda yüzü gülüyor sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Gelelim yedinci günün enerjisine. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demen yeterli olacaktır. yedinci günde bakalım seni neler bekliyor ve sen nasıl bir karar alırsan.
Öncelikle bir mahkemelik sürecin varsa uzun zamandan beri boşanma, tazminat, velayet, şu bu, yani senin bu konuyla alakalı, bu mahkemelik konuyla alakalı çok adaletsizliğe uğradığını söyleyebilirim. Ama artık ilahi adalet tecelli edi. Akıl ve kalp arasında gidip geldin ve sen sürekli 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 sustun. Gururdan ötürü sustuğun, içine attığın çok şey var. Şimdi bunların hasadını alman lazım. Çekiciysen, cazibeliysen, her işini tutkuyla yapışsan, hayatında pişmanlığı, üzüntüyü, karmayı, duygu karışıklığı, bunları iliklerine kadar yaşamışsan ve demişsen ki ben artık kendi hayatımın direksiyonunun başına geçeceğim. Her ne kadar kayıp versem bile ben bunları yapacağım. Eğer bunları yapamazsam sürekli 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 onlar hata yapacak, ben bağışlayacağım. Artık bağışlamak istemiyorum dediğin bir andasan ve yedinci günde haksızlığa uğradığın konuyla alakalı bir ilahi adalet gerçekleşi sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Ne diyoruz arkadaşlar? Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz benim de jest videolarına devam edeceğim anlamına gelir. Hoşça kalın.